Merhaba arkadaşlar, yeni bölüme hoş geldiniz. Bu bölümde ise e, progress barlar ne işe yarıyormuş ona bakacağız. Uyduruk bir şey gibi gözükebilir ama bazen e, işimize yarayacağı durumlar var. Bu bir e, işlemin devam ediş sürecini kullanıcıya bildirmek için e, görsel şekilde e, tasarlanmış bir bar. Yani e, bir şey yüklenirken burada gösterebilirsiniz. Mesela internet tarayıcınızda yapıldığı gibi aşağıda işte belki bazen olmuyor işte durum barında e, ilerleyişi gösteren bir eleman veya program yüklenirken bunu kullanabilirsiniz. Kullanıcının hani e, bilgisayarın kilitlenmediğinden emin olması için, bir şeylerin yapıldığını göstermek için kullanılır genelde. E, baktığımızda Properties'te neleri var? E, standart işte nereye e, endeksli olarak büyüyüp küçüldüğü, büyüyüp küçüldüğü değil de ekran büyüyüp küçülünce e, pozisyonunu e, hangi köşeye göre koruduğu ile ilgili bazı bilgiler var. Neyse, bunlar hani kimisi zaten bildiğimiz şeyler. E, Progress Bar'a özgü olabilecek şekilde maksimumumuz var. Yani e, Progress Bar'ın, isterseniz önce value ile başlayalım. Progress Bar'ın bir değeri var sayısal olarak ve bu sayı değerine göre e, bize bir doluluk oranı göstermekte. Ve bu değerin minimum alabileceği değerle maksimum alabileceği değerleri belirliyoruz. Bu iki değer arasında şu anki value'muz, değerimiz kaçsa ona göre e, belli bir oranda e, progress barımız boyanacak. Yani biz bunu elli dersek maksimumumuz yüz, minimumumuz sıfır olduğu için yüzde elli yarısına kadar boyayacak. Mesela maksimum işte e, değiştirdiğimiz zaman buna göre progress bar'ın e, value'su, değeri de e, değişiyor olacak. Biz bunu yine sıfırdan başlatalım. Bunun dışında mesela e, buradaki Marquee Animation Speed ise e, bu e, ilerleme animasyonunun hızıyla ilgili. Onun dışında çok fazla e, kullandığımızda mesela step var e, sık kullanabileceğimiz. Amount of increment, yani e, bizim value'yu ne kadar arttıracağımızla ilgili.
Bir perform step metodu var. Perform step metodu çağrıldığı zaman bu progressbar üzerinde step size kadar ilerlemekte progress bar'ın e, value'su. Bunun dışında value'yu kendiniz alıp da değiştirebilirsiniz isterseniz. Mesela e, şöyle bir şey yapalım. ProgressBar birimizin artış değeri dakikaya bağlı olsun. Yine dakikayı tıkladım yalnız, ben dakikayı tıklamayacaktım tabii ki. Timer birin tick'inde dakikayı değiştirdiğimiz için burada kontrol edeceğiz. Dakika her arttığında burada belirtmiştik hatırlarsanız. Her dakika artan kısımda, yani saniye altmışa tamamlandığı zaman progress bar'ın e, step perform step pardon perform step metodunu çağırabiliriz. Şimdi bunu dakikayla yaptığımız için aslında e, step size'ını biz yine ha, on on yapmıştık zaten, değil mi? on olarak kalmış. Tamam. Şimdi progress barımız e, her step artışında artıyor olacak dakika değiştiği zaman. Tabii bir yandan önceden yazdığımız şeyler de devam ediyor. Gördüğünüz gibi dakika arttığı zaman progress barımız da birazcık artmış bulunmakta. Mesela progress bar'ı daha farklı, oyun tarzı bir şey yaparsak da kullanabiliriz. Mesela bir bölümü tamamlamak için toplamamız gereken puanlar olur. Ve bu puanları aldıkça progress bar'dan ilerletebiliriz ve tamamlandığı zaman tamamlandığı anı zaten e, mesela diyelim her toplama işleminde progress bar'ın değerini kontrol edebiliriz. Value'sunu kontrol ederek. Bu şekilde bir kontrol yapabiliriz veya karakterimizin sağlığı olabilir. Pro, Pokemon tarzı bir oyun yapar ve burada e, Pokemon'un sağlığını belirtebiliriz. Gördüğünüz gibi progressbar artık perform step çağrılmasına rağmen e, daha farklı bir işlem sergilemiyor. Çünkü maksimum değerine ulaşmış durumda. E, burada perform step yerine ne yapabilirdik? İşte progress bar'ın bu sefer e, doğrudan value'suna da ulaşabilirdik. Value ile ilgili çeşitli işlemler yapabilirdik. Mesela value'su artı beş gibi bir şeyler de diyebilirdik. Doğrudan value'sunu çağırmak yerine biz e, kendi içerisinde tanımlanmış bir metodu kullandık. E, böylesi hani muhtemelen daha sağlıklı. Aynı zamanda biz e, buradan maksimum ve minimumunu da değiştirebiliriz. Mesela progressbar dolduğu zaman onu nasıl kontrol edebiliriz progress bar'ın dolmasını? Şöyle bir şey yapabiliriz. Progress bar'ın value'su işte if deriz.
Progress bar'ın value'su yüzden fazla ise ya da yüzden fazlaysa da demeyelim. Daha bir standart bir şey olması için progressbar birin maksimumundan fazlaysa diyelim ama böyle bir şey olmaz tabii ki, maksimumunu geçemiyor. Maksimumuna fazlaysa ve buna eşitse diyelim. Çünkü e, maksimumundan asla büyük olamıyor zaten. Daha fazlasını arttıramıyor value olarak. Acaba öyle mi diye düşündüm şu anda. Neyse, maksimumu geçmiyordur muhtemelen. Böyle yapmamız zaten daha sağlıklı bir e, kullanış olacak. Bu durumda ne yapalım? Maksimumu ikiye katlayalım. Ne olmasını bekliyoruz o zaman? ProgressBar her dolduktan sonra ilerleyiş yarıya kadar inecek. Azalmış olacak yani. Tabi bunun dışında e, her dakika artışında bizim yapmak istediğimiz ProgressBar'ın value'sunu arttırmak. Onu da diğer yöntemle yapalım bu sefer. Az önce yaptığımız gibi değil de. Artı mesela bu sefer yirmişer yirmişer gidelim. Daha hızlı olsun. Hatta burada timer biri yine çift tıkladım özelliklerine gitmek isterken. Interval'ı yirmi beş olsun. İki kat daha hızlandırmış olduk işlemi. Şimdi çalıştıralım. Başlat diyelim. Şimdi dakika artışlarında yirmişer yirmişer büyüyor ve e, sona ulaştığı zaman gördüğünüz gibi bu sefer yarıya indi ve yarıdan dolmaya başladı. Fakat bu sefer e, daha yavaş doluyor çünkü maksimum size'ımız daha büyümüş durumda. Şimdi giderek yavaşlıyor. Hani bu bir tane problem vardı. Problem mi? Bir paradoksu sanırım. Aşil ile e, kaplumbağanın yarışı mıydı? Yetişmeye çalışıyordu. Her seferinde yarısını gidiyordu. Vesaire. O tarz bir şey. Hiç dolamıyor gibi görüyoruz burada. Her seferinde yarıya iniyor. Hatta bazen yarıdan daha düşük oldu sanki az önce. Ee, her neyse. Durdurduğumuz zaman gördüğünüz gibi progressbar'ın ilerleyişinde durdu. Çünkü timer'da e, timer'ın her tick'inde kontrol ettiğimiz bir mekanizma sayesinde biz progressbar'ı e, değiştiriyorduk. ProgressBar'ın value'sunu herhangi bir noktada istediğimiz değere de eşitleyebiliriz. Onun dışında burada e, renk seçimleri de var tabi. Ama bu renk seçimleri e, ops, yanlış yere gittik. Ama bu renk seçimleri e, neredeydi o?
Win şunu kapatayım, yanlış yaptık. Bu cursor e, üzerine geldiği zaman, progress bar'ın üzerine geldiği zaman farenin nasıl bir şekil alacağı default'ta kalsın. Background color'ı ve foreground foreground color'ı değiştirerek e, normalde işte dolan rengi ve arkadaki alan rengini değiştirebilmekteyiz. Hadi başlatalım. Fakat e, şu anki halinde gördüğünüz gibi Windows'un e, default şeysini kullanıyor, Windows yedinin. Onunla ilgili bir ayar olsa gerek burada. Bakayım onu neredeydi? Bu değildi. Hmm. Bunu eğer başka bir Windows'ta kullanıyor olsaydınız e, geçerli olabilirdi ama Windows yedide şu an kullandığı Windows yedinin kendi standart görünüşü. O yüzden bizim burada renk değiştirmemiz bir işe yaramadı. Ve bununla ilgili ayar neredeydi acaba? Ee, burada göremedim şimdilik. Ayrı bir yerden ayarlıyor olabiliriz belki. Her neyse. Zaten görünüşünde, renginde çok da sıkıntı yoktu. Ama bu programı bu değiştirdiğimiz renklerle mesela bir işte daha farklı bir Windows versiyonunda çalıştırırsak ya onun standart zorladığı şartlara uyabilir ya da bizim belirlediğimiz renkler de olabilir. Bu konuda e, çeşitli şüphelerimiz var diyeyim. Buralarda bir yerde olması lazımdı sanki. Her neyse. Onu daha farklı bir şekilde değiştiriyor olabiliriz. Neyse. Progress barlarımız e, bu kadardı. Çok fazla işlevi yok belki. E, mesela sayfayı yüklerken veya diyelim bir e, kurulum işlemi yapıyoruz progressbar kullanarak. Kurulum işlemi nedir? Kurulum işleminde e, çeşitli dosyaları işte sizin C D'nizdedir vesaire, bunlar hatta paketlenmiş haldedir. Onları bilgisayarda belli bir konuma e, kopyalarsınız ve bu kopyalama işlemi sürecinde e, progress barınızı arttırabilirsiniz. Mesela diyelim bir sayfa dolusu sizin e, kopyalama komutlarınız var. Zaten kopyaladığımız dosyalar ayrı ayrı dosyalar. O yüzden Ee, şöyle bir şey olabilir mesela, bir loop olabilir. For each e, şeklinde bir yapıya sahip olur. Bu paketteki veya bu klasördeki bütün dosyalar için buradan işte kullanıcının belirtmiş olduğu adrese kopyala demiş oluruz bu for döngüsünde. Ve bu for döngüsünün içerisinde kopyalama işleminden sonra progress bar'ın step value kadar artmasını sağlayabiliriz. Yani ne olur? Her kopyalanan dosyadan sonra işte ufak bir miktar progress bar'ı arttırabiliriz. Ee, işte yüklenen internet sayfalarında da aslında benzer bir e, yapı kullanılmakta. İşte H T M L'in karşıdan alındıkça progress bar'ın artmasını sağlıyoruz. Ee, H T M L'in e, sayfasının zaten size'ı hani e, karşıda sunucuda belirli olan bir şey. Ve bizim indirmekte olduğumuz miktar da belirli olan bir şey. İşte indirdiğimiz kilobyte oranınca e, toplam boyutuna oranla ne kadar ilerlemekte olduğumuzu gösteriyoruz. Bu şekilde yapıları kullanarak dedikten sonra bu derslik bu kadar. Görüşmek üzere.